Merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu dersimizde yüz modelleme ile alakalı bir takım şeylerden bahsedeceğim. Sculpt işlemine geçmeden önce değinmek istediğim bazı noktalar var. Yüz yaparken ya da karakterin tamamını yaparken ölçü almayı biliyor olmanız gerekiyor. Çünkü orantısı oturmamış bir karakterin veya bir modelin texture'ını ne kadar düzgün boyarsanız boyayın veya topolojisini ne kadar düzgün örerseniz örün, her zaman eksik kalacaktır. Bu noktada ölçü teknikleriyle başlayalım. Bir yerlerde resim eğitimi aldıysanız veya bu konularda bir takım araştırmalar yaptıysanız kafa ölçüsü denilen bir yöntemi görmüş olabilirsiniz. Şöyle şuradan örneklendireyim. Mesela burada bir tane kadın var. Bu kadının yüksekliği, boyunun yüksekliği kafa ölçüsüyle beraber baktığımızda sekiz kafaya denk geliyor. Yani kafanın üst tarafıyla çeneye kadar olan kısmı e, alıp aşağıya doğru sekiz kere kopyaladığınızda karakterin yüksekliğini belirlemiş oluyorsunuz. Tabi burada sekiz kesin bir kural değil. yedi ile sekiz arasında değişkenlik gösterebilen bir şey bu. Bazıları yedi kafa oluyor, bazıları yedi buçuk kafa, bazıları sekiz kafa oluyor. Zaten bu kadının da ayaklarındaki botları çıkartırsak şuradaki miktarı topuktan örneklendirecek olursak yedi buçuk civarında bir ölçüye sahip. Bunu sadece insan formunda değil, hemen hemen her şeyde kullanabilirsiniz. Burada başka bir örnek olsun diye bir tane de at görseli koydum. Buradaki kafanın uzunluğunu vücudun diğer taraflarına orantıladığımızda işte genişliğe doğru üç kafa, yüksekliği, bacakların yüksekliği iki kafa, belin genişliği de bir kafa şeklinde örneklendirilmiş. Yan tarafta yine bir insan formu var. Yukarıdan aşağıya doğru sekiz kafa. Erkekler genelde sekiz kafa, kadınlar genelde yedi buçuk civarında bir ölçüye sahip oluyor. Bu dediğim gibi genel bir ortalama. Kesin bir katı kural değil. Şurada yan tarafta size bir tane de stilize edilmiş karakteri koydum. Bunun da yine kafa ölçüsünü aldığımızda aşağıya doğru bunu çizen kişi göz önünde bulundurmuş. Bu kafa ölçüsü aslında bir genel terimdir. Bunu dediğim gibi her yerde kullanabilirsiniz. Burada mevzumuz aslında vücudun belirli bir noktasını e, referans alıp diğer tarafları ona göre ölçmek. Yüzü yaparken de bizim örneklendireceğimiz kısım, benim kullanacağım nokta gözler olacak. Ama ondan önce temel bilgi niteliğinde bir takım şeyler daha söylemek istiyorum. Eğer çizim yapıyorsanız veya bir yerlerde görmüş olabilirsiniz bunu. E, çizim yapan kişiler kafanın yüksekliğini üçe böler. üçe böldükten sonra da işte birinci kısma kaşları, ikinci kısma burnu yerleştirir. Bu genel bir tekniktir. Resim kurslarında falan öğretilir bu teknik veya üniversitelerde anlatılır. Burada gözden kaçan bir nokta var. Model yaparken bu ölçüyü kullanırsanız, yani kafanın yüksekliğini üçe bölme ölçüsünü kullanırsanız gözünüzde yanılsama oluşturur. Orantıyı kaçırırsınız. Çünkü E, çizim yaparken bizim bu noktada aldığımız ölçü aslında saç başlangıcından çeneye kadar olan kısmı üçe bölmektir. Ama normalde <clears throat> modeli yaparken saçı göz önünde bulundurmadığımız için, daha doğrusu önce saçsız halini yapıp sonra üstüne saç yaptığımız için e, bu noktada bir orantı kayması olacaktır. Eğer siz buradan itibaren kafa ölçüsünü alıp üstüne bir de saç ekleyecek olursanız e, alın kısmı kısa kalacaktır. Yüz kısmı da kaşların altına doğru olan kısımda uzun kalacaktır. O yüzden model yaparken bu ayrıma dikkat ediyor olmanız gerekiyor. Yani ölçüyü nereden aldığınız çok önemli. Burada size saça bağlı kalmadan, saça takılmadan ve elinizde herhangi bir referans olmadan nasıl ölçü alacağınıza dair birkaç yöntem göstereceğim. Öncelikle kafanızın yüksekliğini belirledikten sonra diyelim bu kadar. Bunu ikiye böleceksiniz. İkiye böldükten sonra bu çizginin geldiği yer gözlerinizin hizası olacak. Diğer tarafta üçe böldüğünüzde üst taraftaki çizgi kaşların hizası olurken burada gözlerin hizası olacak. Bu aşağı tarafa doğru olan kısmı da ikiye böleceksiniz. Birinci çizgi burun kısmı, burnun geleceği yer. İkinci çizgi de ağzın oluşacağı ortalama yeri gösterir. Bu en sade kısmı. Bunu burayı üçe bölmek yerine eğer altıya bölerseniz bu durumda daha farklı bir sonuç ortaya çıkar. Yani ilk ikisini es geçtikten sonra şuradaki çizgi bizim burunun bittiği yeri ifade eder. Yine onun hemen altındaki dudağın başlangıç yeri ve bitiş yerini gösterir. Bu tabi dediğim gibi katı bir kural değil. Çünkü bazı insanların dudakları ince olur, bazı insanların burunları uzun olur, bazılarınınki kısa olur. Bazılarının e, burunla dudak arasındaki mesafe, bıyık, yani şu bıyık mesafesi e, daha kısa veya daha uzun olabilir. Ama genel ortalama da bunu kullanabilirsiniz. Mesela bu karakter orantı olarak çok düzgün değerlere sahip ama yan taraftaki karaktere baktığımızda hem gözlerinin yeri yukarıda, buna nazaran gözlerinin yeri yukarıda, yani kaşla göz arasındaki mesafe çok kısa, hem de dudakları kalın, yine burnu biraz daha geniş. Yani bu tarz modeller yaparken, yani karakter modeli veya yüz modeli ya da işte herhangi bir organik model yaparken gözünüzün bayağı bir gelişiyor olması lazım. Bayağı bir gelişmiş olması lazım ki orantıları oluştururken e, sorun yaşamayasınız. Ama bu başlangıç noktasında size örnek bir referans olur düşüncesiyle bu bilgileri veriyorum. Ön taraftan ölçüyü bu şekilde aldıktan sonra bir de bunun yan tarafı var. Şöyle yan taraftaki kısmını da gösterecek olursak. Mesela bu standart bir orantıya sahip bu yüz. Burada da dikkat edilmesi gereken nokta, yan açıdan baktığımızda kulağın nereye yerleşeceği. Kulak genelde kafanın tam ortasına denk gelir. Kulak deliği. Şunu kafanın şuradaki çizgiyi kafanın genişliğini denk gelecek şekilde alırsak, genişliğini ölçecek şekilde alırsak, yani burun, burun kemiğinin bittiği yer veya işte alnın bittiği yer, kafatasının bittiği yeri örneklendirecek olursak tam ikiye böldüğünüzde kulağın, kulak deliğinin ortalama geçmesi gereken yeri bulabilirsiniz. Bu noktada da yine bazı insanlarda farklılık olabilir. Kimisinin kafatası arka tarafa doğru daha kısa, kimisininki daha geniş e, olabilir. Ama bizi ilgilendiren kısım buradaki orta kısmı. Çünkü bunun devamında da boynu denk getireceğiz. Yani kafanın ortasından geçen çizgi yine boynun da ortasından geçiyor olması gerekecek. Bunlara ek olarak bir de size gözle alakalı örneklendirme göstermek istiyorum. Çünkü bu videoda ben gözü örneklendireceğim. Aynı kafada kullandığımız gibi kafayı alıp aşağıya doğru kopyaladığımız gibi gözü de örnek olarak, referans olarak alabiliriz. Şöyle sahneye, sonuçta gözün küresini de oluşturmak bazen problem oluşturabiliyor. Sahneye bir küre oluşturuyorum ve bu küreyi de şu modele çekiyorum. Şöyle yan açıya baktığımızda şunu şöyle yan tarafa doğru doksan derece çevirelim. Şu şekilde gözün büyüklüğünü şöyle alacak olursak edit moda alıyorum. Birinci çizgi değil, ikinci çizgiyi şuradaki alanın üstünü ikiye bölüyorum. Şu bize irisimizin başlangıç yerini veriyor. Şuradakini silebiliriz. Biraz da küçültelim. Ee, bunu da şöyle kopyalayarak şuradan da görebilirsiniz bunu. Burada yerleştirdim. Şöyle baktığınızda gözün etrafındaki çizgiyi, daha doğrusu irisin başladığı yeri doğrudan bize veriyor. Bunu karakterin gözüne yerleştirdiğimiz zaman iris sınırımız burasıydı. Şöyle büyütüyorum. Şu şekilde bir irisim var. Bunun aynısını yukarıdan kafanın tepesinden, yani kafatasının üstünden aşağıya doğru kopyalayacak olursak şöyle çevirelim. sekiz kopya bizim kafa uzunluğumuzu verecektir. Yine yan tarafa doğru da kulakların, yani kafanın bittiği yerden bakacak olursak beş kafada şey pardon beş gözde bizim kafanın genişliğini verecektir. Mesela bu modeli bu tarzda görünen bir model yapmak istediğinizde bu görüntüyü, daha doğrusu bu ölçüyü kullanabilirsiniz. Burada da var yine aynı şekilde örnek. Yine aynı şekilde sekize beş. Şurada var sekiz. Şurada var sekiz. Şurada var. Şu biraz daha uzun çenesi. Gözleri küçük çünkü. Yine burada da bu görüntüyü, şey daha doğrusu bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Yine burada da yine geçerli. Dediğim gibi bunlar bilinmesi gereken temel şeyler. Yani bunları bilmeden model yapmaya çalıştığınızda orantıyı oturtma konusunda çok büyük sorunlar yaşarsınız. Zaten eğer dikkat ederseniz Türkçe kaynaklara baktığımızda, Türkçe içeriklere baktığımızda <clears throat> yüz modelleme ile alakalı yapılan modellerde birçoğu ölçülerini kaçırarak yapıyor. Oran orantıyı çok yakalayamıyor. Bunların nedeni aslında temelde çizim eğitimi almamış olmalarından kaynaklı. Evet, buradaki kısımlar anlaşıldıysa yeni bir sahne açarak başlayabiliriz.
Evet, şimdi sahnede bir adet küp objemiz var. Bunun üzerine Subdivision Surface bırakarak başlayalım. Buradaki Subdivision Surface modifier'ını apply yapıyorum. Daha sonra da bu modeli biraz büyütelim. Front ortografik açıya geçerek şöyle yan taraftan çene yapısını oluşturarak başlasak bizim için kolaylık sağlayacaktır. Kafanın yüksekliği ile yan taraftaki açısı hemen hemen birbirine yakın olacağı için buradan Sculpt moda geçiyorum ve şöyle box trim aracıyla modeli şöyle ortasından kafanın orta kısmına denk gelecek şekilde şöyle kestim. Şöyle bir formumuz var. Hemen simetrisini de aktif ederek önden, yani front ortografikten yan tarafa doğru biraz çekiyorum. Şuradan matcap'imi değiştireyim. Şuradaki kısımdan da yine Line Project aracı ile şuradan çapraz şöyle gelecek şekilde bir kesme işlemi yaptım. Yine şöyle bakarak keselim. Kolay olur. Şuradan da yan taraftan bu şekilde bir kesme işlemi yapalım. Şöyle baktığımızda ön tarafa doğru bir V formu oluşturduk. Biraz aşağıya doğru çekiyorum çünkü kestiğim için biraz küçüldü. Şuraları biraz softlayalım. Şöyle şuraları da şu şekilde softlayalım. Şurası bizim çene yapımız. Çenenin başlangıç yeri. Şöyle biraz içeriye doğru alıyorum. Biraz da şöyle içeriye doğru alalım. Şuradan ön tarafa doğru gelen bir çene çıkıntımız var. Şurayı da biraz elimizdeymişken softlayalım. Şimdi box trim'le kestiğim için buralarda biraz bozukluklar var. Bunu da düzeltmek için remesh atacağım modelin üzerine poligon sayısını biraz R harfine basarak küçültüyorum. Buradaki çizgiler ne kadar, pardon kareler ne kadar küçük olursa poligon sayımız o kadar çok olur. Buradaki her bir kare bir poligonun büyüklüğünü ifade ediyor. Kontrol C'ye bastım ve şu şekilde bir dağılma işlemi yaptık. Artık buraları daha düzenli bir hale halde kullanabiliriz. Şuradan biraz aşağıya, şuradan da biraz aşağıya doğru form çekersek bizim için iyi olur. Kafatasını yan taraftan alabilmek adına. Şöyle biraz smoothlayalım. Şu şekilde kalsın. Hemen şu noktadayken sahneye bir de küp objesi daha ekleyerek biraz büyütelim. Üzerine Subdivision Surface bırakıyorum yine. Şöyle aşağı doğru taşıyalım. Yukarıya bir çizgi, aşağıya bir çizgi. Şöyle silindir bir yapı oluşturdum. Bunu şöyle uzatalım. Ve kapağın ortasından gelecek şekilde konumlandırıyorum. Biraz rotate edelim. Bizim boynumuzu oluşturacak.
Şöyle kalsın şimdilik. Biraz daha rotate büyütelim. Gerekirse inceltiriz. Hemen bir kopyasını alıp şurada yan çeviriyorum. Önce rotasyonunu alt R ile sıfırlayalım. Sonra şöyle yan çevirelim. Şurada bizim body kısmımız olsun. Bunu biraz daha büyütebiliriz şöyle. Bu şekilde bir formum var. En temel haliyle. Bunun üzerindeki Subdivision Surface'e apply. Bunu da apply yapıyorum. Daha sonra bunun rotasyon değerlerini, scale değerlerini sıfırladıktan sonra simetrisini açıyorum. Yine aynı şekilde bunun da simetrisini açıyorum. Bu da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şöyle baktığımızda biraz body'yi düzeltelim öncelikle. Şuradan aşağıya doğru ve yan tarafa doğru çekiyorum. Şurayı da biraz ön tarafa doğru şöyle alttan çekelim. Şöyle bir yay gelecek. Göğüs kası, göğüs kafesi de diyebilirsiniz. Yani oradan da örneklendirebilirsiniz. Şöyle arkadan da biraz toplayarak şu şekilde bir konumlandırma yaptım. Şuradan biraz yukarı, buradan biraz geri. Şuraları yukarı doğru çekelim. Şöyle şurayı da biraz sculpt edelim. Omuz kasları bizim için önemli. Şimdilik şöyle kalabilir. Şurada zaten bizim köprücük kemiğimiz olacak. Bu kısımları çok detaylandırmayacağım. Yani buralar zaten ayrı bir konu. Şimdilik şöyle kalsın, kafi. Boyun içinde öncelikle çok dikeyde poligonumuz var. Şöyle wireframe açacak olursak biraz kareden ziyade daha dikdörtgen gözüküyor. Çok kurcalamadan doğrudan poligon sayısını artırıp kontrol R ile poligonları yeniden dağıtıyorum. Draw'la ya da Draw Sharp'la şöyle kas yapısı belirli, belirleyelim biraz. Şuradan biraz içeriye doğru çekiyorum. Şuradan dışarıya doğru çekeceğim. Yine şuradan dışarıya doğru, şuradan da şöyle içeriye doğru çizgiler attım. Şöyle şuradan baktığımızda biraz ön tarafa doğru çıkıntı yapalım. Biraz da softlayarak şu kısmı şöyle bırakalım. Şimdi şöyle baktığımızda boyun ve omuz alt kısımlar bizim için şu an yeterli bir formda. Orantı olarak da Alt Q'ya basarak üst tarafa geçtim. Şimdi bizi ilgilendiren kısım buralar. Bunları yerleştirmemin sebebi yaparken orantıda kaçırma işlemi yapmamak için. Şöyle şurayı biraz mesela aşağıya doğru alıyorum. Şuraları biraz softlayalım. Şurayı da biraz yukarıya doğru taşıyalım. Modelin çoğu kısmını yaparken daha önceki yaptığım, defalarca kez tekrar ettiğim çalışmalara borçluyum. Biraz zaman gerektiren bir şey. Göz yapısının, yani göz yapısı derken göz seviyesinin oturması. Şöyle şu şekilde biraz daha geriye gelsin. Şurada kulak gelecek. Kulak deliği şuradan çıkacak. Şurayı biraz keskinleştirelim şöyle. Çukurlaştıralım. Şurayı da şöyle yan tarafa doğru Çene yapısı için hafif keskinleştiriyorum. Evet, şöyle olsun. Şöyle baktığımızda buradan gelen bir çenem var. Bu çenenin tabii ki bir de şurada çıkıntısı olacak. Yani aslında şöyle geliyor olacak. Şu şekilde. Şuradan dudak çıkartacağız. Şimdilik şöyle kalsın. Burada bir diğer önemli nokta kafanın yapısını oluştururken elmacık kemiğine dikkat etmek. Kanalda benim bir tane daha çok eskiden çektiğim bir kafatası modeli vardı. Kafatası aslında bu işin temelidir. Yani kafatasını çiziyor ve modelleyebiliyor olmanız lazım. Mümkün olduğu kadar çok çizerseniz kafatasını kara kalemle veya dijitalde bu size büyük kolaylıklar sağlayacaktır. Kulağın şuradaki kısmından gelen elmacık kemiği yapımız var. Şöyle mümkün olduğu kadar şuradan şöyle getiriyorum. kontrol C'ye basalım, poligonlar düzenlesin. Şuradan şöyle aşağıya doğru iniyor. Yanak boşluğu ve bizi ilgilendiren kısım şu taraf. Şöyle baktığımızda göz çukurunu da hafiften belirginleştireceğim. Şöyle biraz daha içeriye, biraz belirginleşti. Bulup ile şöyle şurayı çukurlaştıralım. Yine şurada bir keskinlik, burada bir çukurluk. Ve her şeyden önce şu burnu oluşturmadan evvel şuraya bir yanak kısmı ekliyorum. Yine şuradan burnumuzun geleceğini varsayarsak şuraya da biraz dudak için yer açmam lazım. Daha doğrusu zemin hazırlamam lazım. Dışarıya doğru çıkıntı çünkü bu. Şuradan biraz içeriye doğru alabiliriz. Bakın ben buradan çektikçe elmacık kemiği de kendi kendine belirginleşti. Şöyle biraz aşağıya. Burun şimdilik şurada şöyle kalsın. Hatta burnu ayrı parçada yapacağım. Burnu şöyle içeriye doğru alayım şimdilik. Şu şekilde düzleyelim. Evet, şu şekilde durabilir. Yukarıdan <clears throat> baktığımızda biraz basık duruyor. Şöyle biraz yan tarafa doğru inceltelim modeli. Hem bu sayede şuradaki boyuna bağlantı olan kısmı da biraz yaklaşmış olur. Şöyle üstten de bakalım. Biraz da kafatasını şöyle oval hale getireyim. Yine biraz geriye doğru çekebiliriz. Şurayı da biraz nereye alıyorum? Aşağıya doğru alıyorum. Burayı sonra düzenleyeceğim çünkü gözün yerini tam olarak belirlemedik. Şöyle kalsın. Evet, şöyle baktığımızda genel bir yapısı oturmuş oldu. Hemen videonun başında bahsettiğim konulardan bir örneklendirme yapalım. Burası biraz aşağı inecek. Şimdi bir burun ve kulak ekleyelim. Öyle ölçüleri, şey, ölçüleri ayarlayalım. Sahneye bir e, küre, daha doğrusu küp, üzerine bir subdivision surface. Bu subdivision surface'i şöyle şuraya yerleştiriyorum. Simetrisini açtım. Biraz geriye doğru, biraz da yanlardan basarak şöyle temel, en basit seviyede bir tane kulak koyalım şuraya.
Burada bazı kısa yol tuşlarını ben kendim atadım. Yani mesela Shift R'de pinch fırçası yok veya Shift V'de Draw Sharp yok. Onları ben kendim atadım. O yüzden olur da kendi sahnenizde çalışmayan fırçalar varsa, daha doğrusu kısa yol tuşları varsa siz de aynı şekilde atayabilirsiniz. Şöyle temel burun formunda bir mesh'e ihtiyacım var sadece. Burada her modelde defalarca kez tekrar tekrar burun yapmıyorum. Onu da belirteyim. Yani daha önceden yaptığım burunlar var. Oradan alıp Asset Browser'dan kullanıyorum. Evet, şu şekilde bir burnumuz olsun. Şimdilik şöyle baktığımda genel olarak iyi duruyor. Yan taraftan da fena değil. Sahneye bir de küp daha ekleyip şöyle üzerine Subdivision Surface bırakıp kulak için şöyle konumlandıralım. Şimdi kulağın konumunu boyuna göre alıyorum. Yani boyundan yukarıya doğru çıkıyor olması, düz bir şekilde şuradan şöyle yukarı doğru çıkıyor olmasını göz önünde bulundurarak şöyle biraz geriye doğru çekelim kulağı. Şu şekilde baktığımızda şurada bir yerde yer alacak kulak. Zaten ayrı model olarak yapacağım için sonradan istediğim yere yerleştirebilirim. Biraz içeriye doğru çekelim. Bu kulağın sadece kafaya bağlantılı olan kısmı. Kulağın ana hattı değil. Yani ana formu değil. Sculpt modu aldım. Önce scale değerlerini bir sıfırlayalım. Şuradan Line Project ile bunu şu şekilde keseceğim. Burada Line Project şöyle çalışıyor. Ee, siyah tarafa doğru olan kısmı kesiyor. Ben şu an Space'e basılı tutuyorum. Çizdikten sonra Space'e bastığınızda bu şekilde kaydırabiliyorsunuz, konumlandırabiliyorsunuz veya Space bıraktığınızda şöyle açısını ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle şu şekilde şuradan bir kesme işlemi atalım. Bu şekilde kaldı. Aslında kesmedi de buradaki bütün face'leri buraya snapledi. Vertex'leri. Daha sonra şuradan e, grab ile yukarıya doğru çekeceğim ama ondan önce şu kısmın sabit kalmasını istiyorum. Yani şuradaki kısmın. Şuradan aşağıdan box mask ile şurayı bir masklayalım. Maskeleyelim. Hatta bir kat daha şöyle biraz daha alalım maskeyi. A'ya basarak invert maske diyerek bunu ters çevirdim. Şimdi buradan e, grab ile bunu çekebilirim veya elastic deform olur. Yukarı doğru çekiyorum. Soru işareti formu yapacağım bir kulak, çünkü soru işareti formunda şöyle basit, temel, primitif bir kulak formu olsun. Bu işlemi yaptıktan sonra Draw'la kulağın iç kısmını çiziyorum. Şöyle. Buna lazım olan hafif bir çıkıntı sadece. Poligonların böyle yetmiyor olmasının bir önemi yok. Şurada kulağın kıkırdağı var. Tabii şu an poligon yetmiyor ama ben yine de mümkün olduğu kadar çekmeye çalışıyorum.
Şöyle şuralarda olsun. Şuralar çukur, çukur, çukur. Şuralar da çukur. Şurada dışarıya doğru çıkıntılı. Evet, şöyle iyi. Baktığımızda. Bu aşamadan sonra şunu bir izole edelim. Bakın şurada şöyle kulağın boşluğunu görebiliyoruz net bir şekilde. Maskeye artık ihtiyacımız yok. Maskeyi temizleyebiliriz. Bu şekilde kalsın. Şurayı biraz softluyorum. Şöyle hafif. Şöyle gelsin. Yine aşağı taraf kalabilir. Şurayı biraz softlayalım. Bu şekilde bir görüntüm var. Hemen poligon sayısını artırarak R harfiyle mouse'u kaydırıyorum. Şu benim için yeterli. Kontrol R'ye bastım. Poligonlarım bu şekilde dağıldı. Artık burayı daha detaylı yapabilirim. Şuradan içeriye doğru bir çukurluk. Şuradan yine içeriye doğru bir çukurluk. Şöyle gelsin. Yine şu kısım bizim kulak deliğimiz. İçeriye doğru gidecek olan kısım. Şurayı şöyle içeriye doğru itiyorum. Biraz da şöyle genişletelim. Buradan da dışarıya doğru bir çıkıntı var kulakta. Şöyle olsun. Şurayı da şöyle hafif içeriye alalım. Şuradan da şöyle bir yapı geliyor. Yani en temel haliyle kulak bu şekilde. Bize de lazım olan şey, bana şimdilik lazım olan şey bu. Daha sonradan detaylandırırız gerekirse. Şöyle kulağın kıkırdak kısmını da, şu çıkıntı kısmını da şöyle yaptım. Şöyle baktığımızda kulak yan taraftan okey. Şurada sadece aşağıya doğru inen, şuradan şöyle geliyor olması lazım şu hattın. Çok önemli değil ama yine de çekeyim elimdeymişken. Evet, poligon sayısını biraz daha artırıyorum ve tekrardan remesh yaparak şu kulağı şu şekilde yeniden poligonlarını dağıtmış olduk. Şöyle baktığımızda bu benim için şu an şu aşama için yeterli. Modeli açıyorum tekrardan. Şöyle yandan bakıyoruz. Kulağın konumu hemen hemen şöyle bir yerde duracak. Biraz belki büyütebilirim. Biraz da şöyle çevirelim, rotate edelim. Ön açıya geçiyorum. Modelin üzerine bir adet mirror. Mirror'ı buraya bağlıyorum. Daha sonra R harfine ve Z harfine basarak kulağı şu şekilde çeviriyorum. Şöyle baktığımızda kulağımız tamam. Biraz da şöyle çevirelim. Hafif. Şöyle olsun. Zaten kafanın şöyle içeriye doğru atacağım. Şimdilik bir rotasyon bize yeterli. Belki biraz daha kepçe kulak yapmayalım. Şöyle olsun. Biraz içeri şu şekilde kalsın. Hemen şu üst tarafı şöyle biraz kenara doğru alıyorum. Zaten burada kulak bağlantılı. Buraya bağlı halde olacak. Buraya attığımız maske sayesinde bakın ne olmuş oldu. Kulağın şu arka tarafını da doğrudan yapmış olduk. Biraz softlayalım şuraları. Şöyle içe doğru, şöyle dışa doğru. Buraları sonra detaylandırırım. Birazcık şey gerekiyor. Sadece poligon gerekiyor şuraya bağlamak için. Şöyle kalabilir şimdilik. Şöyle baktığım zaman önden tamam.
Şimdi bu noktada gözler, gözleri yerleştirip bu partı bitireceğim. yirmi dakika oldu zaten. Öncelikle bizim kafamızın boyu tamamsa eğer, bunda karar kıldıysak, şöyle biraz yukarı doğru çekeyim. Bakalım doğru mu değil mi? Sahneye bir adet sfer oluşturdum. Şöyle bunu doksan derece çeviriyorum. Şimdi kafanın boyu şuradan itibaren, yani tam ortasından itibaren aşağıya doğru sekiz kafa, pardon sekiz göz olacak demiştik. O zaman şunu aşağıya doğru sekiz kez kopyalayalım. Daha sonra küçültüyorum. Şöyle wireframe'e geçtim. Şu ikisini izole edelim, daha rahat görürüz. Şöyle baktığımızda biraz yukarı. Tamam, direkt oturdu zaten. Şöyle bak, şu şekilde. Gözümün boyutu bu şekilde olmalı. Bu kadar. Hemen bunun bir kopyasını alıyorum. Yan çeviriyorum. Şuradan da beş göz. Şöyle baktığımda iyi gibi. Tamam, burası da oturmuş durumda. Hemen bir kopyasını alıyorum. Burunla beraber bakacağız. Şuradan yan çeviriyorum. Arkaya doğru. Yan tarafa doğru. Şuradan koyduğumuzda sekiz göz olması gerekiyor. Tamam mı? Tamam. Burundan koyarsak sekiz göz. Buradan koyarsak, alından koyarsak yedi göz büyüklüğü bizim için okey. Yan taraf tamam, ön taraf tamam. Şurayı biraz şöyle büyütebiliriz belki. Belki biraz daha uzun da yapabiliriz. Çok önemli değil. Biraz bana basık gibi geldi yandan. Gözüme şu şekilde baktığımızda bunlar tamam. Peki gözün konumu nerede olacak? bir, iki, üç, dört. Dördüncü, dördüncü e, gözün bittiği yerde, yani burada, yani şurada gözün konumu olacak. Şunu şöyle içeriye doğru alalım. Bunları mesela ref diye kaydedeyim. Şu şekilde de gizleyelim. <clears throat> Şunun üzerindeki array'ı da kaldırıyorum. Hemen bunun bir sağlamasını yapayım. Sahneye bir plane şu şekilde yukarıya doğru büyütüyorum. Bu plane'in şuradan visibility değil, viewport display kısmını wire olarak değiştirdim. Kafamızın boyu ortalama şu şekilde. <clears throat> Biraz küçültelim. Şöyle iyi. Bunu edit moda alıyorum. Önce <clears throat> ne demiştik? İkiye bölüyoruz. Tamam. Şu an bir sıkıntı yok. Gözün olduğu yer. Daha sonra burayı da <clears throat> üçe bölüyorduk. Ya da altıya. üçte olur, altıda olur. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Mesela şöyle altıya böleyim. Yani daha doğrusu yedi parçaya böldüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi aynen.
Burası göz çizgisiydi. Buradan bir boşluk bırakıyordum. <clears throat> Burada burun bitiyordu. Yani burunu biraz daha... Yok aslında tamam şu anda. Burnun bittiği yer burası. Bakın şurası burnun ucu. Bunun altında da şuradan da şuraya kadar olan kısmı da bizim dudak kısmımızı oluşturacaktı. Şu an ortalama burası tamam. Kalın bir dudak olacak. Şu şekilde. Ya da bunun yerine şuraya zaten ihtiyacımız yok. Burayı yine üçe bölerek şuraya yine dudağı şu şekilde konumlandırabiliriz. Yani şu an baktığımda bu herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Eğer oturmamış olsaydı buradaki ölçülere göre daha şu ölçü şöyle sabit kalsın. Arada bir kullanırız. Sonuçta gözümüze batacak bir şey değil. Hatta bunun bir de yan tarafa kopyasını alıyorum. Yan tarafı ölçtüm ama yine de koyayım. Şöyle şu tarafa doğru çekiyoruz. Boyumuz ortalama böyle bir şey. Şu şekilde. Ortadaki çizgilere ihtiyacımız yok. Şunu da biraz şöyle yan tarafa doğru alayım. Bunu ortadan ikiye bölüyorum. Kulağın olacağı yer hemen hemen tamam. Biraz daha belki şöyle alabiliriz. Çeneyi de biraz ileriye doğru çekebiliriz. Şöyle baktığımızda bizim için orantısal olarak problem olmayan bir model oluşturmuş olduk. İkinci partta devam edeceğim. Şuralarda biraz yamukluklar falan var. Bakın şuradan baktığımız zaman şuradan biraz yukarıya falan kalkması lazım. Ama genel olarak şu bizim için yeterli. Şu gözleri kapatayım. Şöyle kalsın. Modelin bu hali. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.